Herkese merhabalar. Nasılsınız gençler? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün son konumuz olan geometrik cisimler konusuna geçiyoruz. Son ünitemiz daha doğrusu. Bunun arkasında iki tane konu daha var ünite içerisinde. Ee, bu ünitenin ilk konusu dikdörtgenler prizması ve hacim ölçme. <coughs> Çok pardon. Önce şunu hatırlayalım. Prizmaları hatırlayalım geçen senelerden. Bakın şu elimde gördüğünüz bir prizma. Prizma neydi? Aynı çokgenin karşılıklı paralel olmasıyla meydana gelen kapalı şekildi. Bu elimdeki bir kare prizma. Neden Nida öğretmenim? Bakın tabanları kare, yanları dikdörtgen. Bir isimlendirelim, bunlar neydi öğretmenim hatırlamak için. Biz bunlara aynı olan kenarlara taban adını veriyorduk. Şöyle tutayım, reklama giriyor ama ne yapayım artık. Şu ikisi taban. Şu yanlar yan yüz, bu gördüğünüz dikdörtgenler. Toplam kaç tane yüzü vardı? altı tane. İkisi taban, dördü yan yüz olmak üzere. Şuralar köşeler kaç tane var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşesi var. Şunlar neydi gençler? Kenar demiyorduk. üç boyutlu olunca cisimlerimiz geometrik cisimlerde bunlara kenar değil de, duyuyorum sesinizi, ayrıt adını veriyoruz. Aynen de öyle. Ayrıtlar iki, üç, dört, dört tane yan ayrıt var. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört, sekiz tane de taban ayrıtı, toplam on iki tane ayrıtı var. Bu kare prizma. Şu dikdörtgenler prizması hepimizin evinde olan, yani inşallah ihtiyacımız kalmayacak, kalmaması gereken bir şeydir. Bakın bütün yüzeyleri dikdörtgen. Nida öğretmenim hangisi taban hiç fark etmez. Şuraları da taban kabul edebilirsiniz. Yine kaç tane yüzü var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzü var. dört, sekiz, sekiz tane köşesi var. Ayrıtları da yine on iki tane. Bütün yüzeyleri dikdörtgen, dikdörtgenler prizması. Şu elimde gördüğünüz de gençler küp. Bunların hepsi geometrik cisim. Küpü e, farklı yapan şey bütün yüzeylerin eşit olması. Bakın burada birim küplerden oluşmuş zaten. Yine altı tane yüzü var. Bütün yüzeyleri kare küpün. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşesi. Ayrıtları da yine on iki tane. Bunların hepsi geometrik cisim. Kare prizma, dikdörtgenler prizması ve küp. Peki öğretmenim hacim. Mesela önce şu küpten başlayalım öğrencilerimize. Hacim demek gençler bir cismin boşlukla kapladığı yer anlamına gelir. Şimdi bunun içinde kapladığı yer bu kaç tane şu minik minik küplerden oluşmuştur dediğimde bir bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradaki şurada bakın kaç tane var gençler? dokuz tane.
Burada kaç tane? dokuz tane. Bu kaç tane? dokuz tane. Tam yirmi yedi tane birim küpten meydana gelmiştir. Ben bu yirmi yediyi nasıl buldum? Birazdan öğreteceğim öğrencilerime. Kapladığı yerdir. E, boşlukta kapladığı yer. O zaman şunların yirmi yedi tanesi böyle üst üste gelerek bir küpü meydana getirmiş. Peki Nida öğretmenim bu yirmi yedi tane birim küp, bunları taneleyebilseydim. Normalde okulda vardı da gençler maalesef okulda çekindim, gidip alacaktım da bu pandemi zamanı gitmek istemedim işin açıkçası. Tek tek üzerine koyacaktım yoksa. Bunların tek tek tane tane olduğunu düşünürseniz eğer her birinden farklı bir şekilde yaptığım zaman yine hacmini yirmi yedi bulurum. Ben bunu okula gidemedim ama evde şekerlerle göstermek istedim. Baksın benim öğrencilerim. Mesela ben şöyle bir yapı yapsam her birini birim küp kabul etsin benim öğrencilerim. Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Bu şeklin hacmini bul dese Nida öğretmenim. Nasıl bulacağım? Her biri birer küp, e, santimetre küp ya da birim birim küp, bir, bir birim küp. Kaç tane var onu sayarım. bir, iki, üç tane burada. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman bunun hacmi dokuz birim küp. E ben bunu böyle değil de gençler şöyle dizsem ne olacak ki? Yine aynı değil mi? Aynı Nida öğretmenim. Hacmi değişmez. Çünkü aynı miktarda küple oluşturuyorum yapımı. Şöyle yapsam. Yine hacmi, bu şeklin hacmini bulun dese yine aynı mı? Aynı. Hiç fark etmez. O yüzden benim burada kullandığım birim küplerin nasıl dizildiğinin hiçbir önemi yok. Peki o zaman eğer böyleyse hadi şunlara bakalım. Aşağıdaki birim küplerle oluşturan yapıların hacimlerini kaç birim küp olduğunu bulunuz diyor. Bakın burada da böyle karışık karışık vermiş. Tek yapacağım tek şey bu yapının küplerini saymak. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hani bunun arkasında da var ya gençler. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Değil mi? Burada üç, dört, on beş. Şu arkadaki on beş tane. Yani şurada şöyle üzerlerine yazayım. Bunun üzerinde yazıyordu. Burada üç tane var gençler bu sırada. Burada iki tane var. Şöyle şurada iki tane var. Şurada kaç tane var gençlerim için? beş tane var. Burada kaç tane var? beş tane. Aynı boydalar. Çünkü burada kaç tane var? beş tane. Burada kaç tane var gençler? bir, iki, üç, dört tane. Bunların hepsini toplarsam beş, on, on beş, dört daha on dokuz, yirmi, yirmi bir, üç de burada yirmi dört birim küp. üç boyutlu olduğu için birim küpü kullanıyoruz. Bunu size bırakayım. Bunu yapayım. Vakit kaybetmeyeyim gençlerim için. Hemen bir bakayım kaç tane var burada. Bir tane burada. Burada bir tane. Burada kaç tane? Bir tane de burada var. Bir tane burada, bir tane burada. Doğru mu? Burada kaç tane var arkada gençler? İki tane. Bakın bir, iki. İki tane burada var. İki tane burada var. İki tane burada var. Altlı üstlü. Buradan da kaç tane var? Üç tane. Çünkü bir tane üstüne. O zaman ne yapacağız gençler? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bunun da hacmi on üç birim küpmüş. İşte böyle hesaplanıyor. Bunu evinizde şek-, benim gibi şekerlerle üstü getirerek yapabilirsiniz. Şuna bakalım. Biraz önce ilaç kutularından gösterdiğim şeylerin kendileri burada. Dikdörtgenler prizması. Bütün yüzeyleri dikdörtgen. Hatta bizde bu şeylerden iki tane var. Bakın bu ikisini böyle koyunca bu kare prizma oluşuyor değil mi? Şurup kutuları. Bizim evde artık çocuk olmadığı için gençler şurup kutusu da yok. Lego da yok. Hani böyle onlarla göstermek istedim de mevcut malzemelerle anca bu kadar oluyor. Bakın bu bir kare prizma. Yan yüzleri dikdörtgen. Tıpkı şurada olduğu gibi. Kaç tane birim küpten oluşturmuş dese ben bunu nasıl bulurum? Önce tabanında kaç tane var ona bakarım. üç burada. üç de burada çarparsam burada tabanında altı tane var. Burası onun tabanı. Peki kaç, özür dilerim, üç kere üç dokuz. dokuz tane. Kaç tane dokuz tane küp üst üste binmiş? Kaç sıra var bu dokuzdan? bir, iki, üç, dört, beş, altı. dokuzla da altıyı çarparsam çıkacak sayı buradaki birim küp sayısını verir. Yani bu dik kare prizmanın hacmini bana verir gençler. O zaman öğretmeniniz şunu öğretmeye çalışıyor size. Şu aşağıdakiler bizim hep tabanımız, taban alanı. Bu taban alanından kaç kat bina edilmişse taban alanını bulup yükseklikle çarparsak bize neyi verir? Burada kullanılan birim küp sayısını verir. Altı aceli gençlerim. Aynı şey burada da geçerlidir. Bu da nedir? Kare prizma. Bakın şu alt sıra yine bunun neyidir? Altı aceli gençlerim taban alanıdır. Kaç tane bu alandan üst üste binmiş? bir, iki, üç, dört. Taban alanını bulup bu dört ile çarparsam burada kaç tane birim küp olduğunu yani hacmini bulmuş olurum. Keza burada da aynısı geçerli. Bu da nedir? Küp. Bak bir, benim elimdeki küple aynı. Şunun da aynı. üçe üçlük bir küp. Bütün ayrıt uzunlukları üç. Burada üç. Burası taban alanı gençlerim için. Bu taban alanı üzerine kaç kat çıkmış? Kendisi bir, iki, üç. üç kat var. O zaman bunları çarparsam yine buradaki hacmi bulurum. O zaman şöyle diyeceğim. Burada çizdim öğrencilerim için. Dikdörtgenler prizmasının hacmi bulunurken üç boyutun çarpımıdır. Hacim üç boyutludur. En boy yüksekliğin çarpımı. Taban alanı bulunur. Taban alanı onu yükseklikle çarparım. Böylece dikdörtgenler prizmasının hacmini bulmuş olurum. Bu çok önemli bir formül. Birazdan işlemlere daha net hale getireceğim. Hacimde büyük V harfiyle kısaltılmış hali gösterilir gençler. Mesela şuna bir bakalım öğrencilerim. Oraya çıkma gitmeden önce ben, ben yine size şekerlerle göstereceğim. Bunu sonra işlem yapacağız. Bakın şimdi. Ben şöyle bir yapı oluştursam. Öğrencilerim beni seyretsin çok dikkatlice. Bir de bunun üzerine de şunu koysam. Desem ki Nida öğretmenim, bu nasıl bir şey oldu? Öğretmenim yansıyor mu acaba? Görünüyor mu? Görünüyor mu? Şöyle yandan mı yapsak? Şöyle. Şöyle mi göstereyim? Hı.
Biraz bazen şey yansıyor. Bakın gençler, bu alt sırada bir, iki, üç. Burada da bir, iki, üç. üç tane var. Bunun üzerine bir de bir kat koy diyor. Ben bunların içlerini doldurduğum zaman benim kaç tane şeker ihtiyacı var onu bulacağım. Ya burada kaç tane var? üç tane. Burada kaç tane var? üç tane. Tabanında o zaman üç kere üç, dokuz tane mi olur? Tamamlıyorum öğrencilerim için. Bakın taban alanını buldum. Kaç? dokuz tane küp, küpten oluşuyor. E bundan kaç tane yap diyordu bana? İki sıra yap. E burada dokuz tane varsa, ilk katta dokuz tane varsa ikinci katta da kaç tane vardır? dokuz. O zaman ben bunları aslında böyle şekerlerle tek tek uğraşmadan da bakın ben bir defaya mahsus olmak üzere böyle gösteriyorum öğrencilerim için. İnşallah videoda da güzel çıkar gençler. Heh, bakın ne oldu? on sekiz tane küp kullandım. Ben bunların her seferinde on sekiz birim küp oldu hacmi. Bunların içini böyle kullanmasaydım da bana sadece şunu verseydi altı aceli gençlerim. Deseydi ki Nida öğretmen eni üç, boyu üç, yüksekliği iki olan dikdörtgenler prizmasının hacmini bul deseydi. Bir daha tek tek bu şekerlere uğraşmak zorunda kalır mıydım? Hayır. Ben şunu derdim. Ya burada üç tane, burada da üç tane varsa üç kere üç dokuz. Burada bir kere altında ta-, taban alanı dokuz olacak. E, taban alanından iki kat çıkacaksam dokuz kere iki on sekiz. on sekiz tane birim küpten oluştuğu için hacmi on sekizdir diyeceğim. Aynı şey burada geçerli. Baksın benim öğrencilerim. Bunun hacmini, bu dikdörtgenler prizmasının hacmini istiyor. İçini bir sürü yeşil birim küple doldurmamış tek tek. Ne yapmış? Hemen bir bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane burada. bir, iki, üç, pardon, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de burada. beş kere beş bu alt tabanı oluşturmak için kaç tane lazım gençler? Hacim eşittir taban alanı T A diye gö-, gösterilir. Çarpı yükseklik. Bu yüksekliğimiz küçük h harfiyle gösteriliyor. Hacim eşittir beş kere beş. beş çarpı beş eşittir yirmi beş. Peki bu yirmi beş taneden kaç sıra var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çarpı yedi. O zaman beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş elde var. üç, iki kere yedi on dört, on beş, on altı, on yedi. yüz yetmiş beş birim küp. İşte bu kadar. Hemen şuna bakalım. Bakıyorum bu enine bir, iki, üç, dört. Kendi olduğu yerde sayıyorum. Sonra bir daha bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört çarpı altı. yirmi dört. Bu benim neyim? Taban alanım. Şu burada tam yirmi dört tane birim küp olacak. Peki kaç tane yirmi dörtlük kat kat üst üste çıkacak? bir, iki, üç, dört. O zaman hacim eşittir yirmi dört çarpı dörtten. Çünkü yüksekliğimiz dört. dört kere dört on altı, sekiz, doksan altı birim küp. O zaman bir dikdörtgenler prizmasının hacmi bulunurken üç tane boyutu, üç tane ayrıtı birbiriyle ne yapılır? Çarpılır.
Aynen burada gösterdik. Bakın biz dikdörtgenler prizmasının üç farklı ayrıtı vardır. Şu ilaç kutusunda olduğu gibi kısa, orta ve uzun olan üç ayrıt vardır. Küpün gençler bütün ayrıtları birbirine eşittir. O yüzden bunların her birinden üçer tane çarparız. Kare prizmanın ise iki farklı ayrıt uzunluğu vardır. Bakın bir şu tabandakiler, bir de bu yanlar. O zaman size bir prizmada A, B, C diye üç farklı ayrıt uzunluğu veriyorsa bu nedir? Dikdörtgenler prizmasıdır. Hacmi nasıl bulunur? A'nın, B'nin, C'nin çarpımı. Bitti. Küpe derse yine hepsi birbiriyle aynı olduğu için A, A, A'nın çarpımı A küp. Kare prizmada aynı olan iki tane önce taban alanı bulurum. A kare, onu da B ile çarparsam hacmi bulmuş olurum. Çünkü hacim taban alanı çarpı yüksekliğe eşittir. Hadi işlemler yapalım. Ne demek istediğimize bakalım öğrencilerimle. Diyor ki aşağıdakilerin hacimlerini bulunuz. Hemen bulalım. Bu dikdörtgenler prizması. Bir ayrıtı on, bir ayrıtı altmış. on ile altmışı çarpıp dokuza çarparsam bu iş bitti. Hemen şuraya sığar mı? Hacim eşittir on çarpı altı çarpı dokuz. O da eşittir altı kere dokuz elli dört. elli dört ile de onu çarptım. beş yüz kırk santimetre küp. Bitti. iki numaraya bakalım öğrencilerime. Bir tek ayrıtı vermiş dokuz. Demek ki diğerleri de hep dokuz. O zaman bu ne? Küp. Bunun da hacmi ne olacak? üç tane dokuzun çarpımı. dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir ile de dokuzu çarparsam ne yapar? dokuz kere bir dokuz. sekiz kere dokuz yetmiş iki. yedi yüz yirmi dokuz santimetre küp. Bitti. Haydi üç numaraya bakalım. Bu da kare prizma. Önce taban alanını bulalım. Buranın alanının ne olduğuna bakalım. beş çarpı beş. Sonra onu kiminle çarpacağım? sekizle. O da eşittir beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile sekizi çarparsam iki yüz santimetre küp. Hacim böyle bulunur. Diyor ki bir not yazdım öğrencilerime. Kare prizma ve küp birer dikdörtgenler prizmasıdır. Bunlar aslında hepsi birer kuzen. Gençler bunlar kuzen. Üçü birbiriyle kuzen. Kare prizmanın taban ayrıtları, küpün ise tüm ayrıtları birbirine eşittir. Konuştuk biraz önce. O halde kare prizma ve küp dikdörtgenler prizmasının özel halidir. Aynen de öyle. Bunlar arasında bir akrabalık bağı var. Şimdi diyor ki üç farklı ayrıtın uzunlukları on santimetre, on beş santimetre ve sekiz santimetre. Bana bunun kim olduğunu vermeseydi bile ne olduğunu bilirdim. Bu kare prizma olabilir mi gençler? Olamaz. Çünkü kare prizmada iki farklı uzunluk vardır. Küp hiç olamaz. Küpün bütün ayrıtları birbirine eşittir. üç farklı uzunluğu varsa bu kimdir? Dikdörtgenler prizması. O zaman hemen hacmini bulalım. Her birinin tek tek çarpımı. En, boy, yüksekliğin çarpımı. Hemen buradan da ne gelir gençlerime? beş kere on çarpı beş kere sekiz kırk. kırkın sıfır elde var. sekiz kere sekiz yüz yirmi. yüz yirmi ile de onu çarparsam bin iki yüz santimetre küp. Bitti. Peki Nida öğretmenim böyle açık halde verirse ne olacak? Diyor ki yukarıda açılıma verilen dikdörtgenler prizmasının hacmini bulunuz. Zaten kim olduğunu da vermiş gençler. Tamam, benim burada yapacağım nedir? Birbirinden farklı olan üç uzunluğu bulup çarpmak. beş var. Evet öğretmenim. üç var. Bir de kim var? sekiz. Bitti. Bu nasıl kapanmış? Nasıl olmuş? Bunu geçen sene öğrenmiştik. Merak edenler için de beşinci sınıflar için bir ders anlatımı yapacağım. Oraya bakarsınız geçmişi hatırlamak adına. Ee, beş çarpı üç çarpı sekiz o da eşittir. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dörtte de beşi çarparsam ne yapar? dört kere beş yirmi, iki kere beş on, on bir, on iki, yüz yirmi. yüz yirmi santimetre küp. Peki son sorumuza bakalım öğrencilerimle. Yandaki dikdörtgenler prizmasının diyor hacmi dört yüz seksen santimetre küp. Ha, bu sefer hacmi vermiş. Eğer böyleyse diyor bu yükseklik nedir? Yani verilmeyen kenar uzunluğu nedir diyor. Tamam ya ben şunu biliyor muyum? Dikdörtgenler prizmasının hacmi bulunurken üç tane uzunluk çarpılır. A çarpı B çarpı C. üç farklı uzunluk çarpılır. Elimde kimler var? Öğretmenim hangisi A hangisi B? Hiç umurumda değil. Hacim var. dört yüz seksen yerine yazdım. A belli mi? A birine on iki diyeyim. Birine dört diyeyim. C'yi bulalım. on iki ile dördü çarpacağım. Sonra bir C sayısı çarpacağım. dört yüz seksen yapacakmış. Onu bulmak için önce dört yüz seksen eşittir. on iki ile dördü çarparsam kaç yapar gençler? kırk sekiz. kırk sekizi kiminle çarparsam dört yüz seksen yapar. Bunu bulmak için ne yaparım? kırk sekiz, dört yüz sekseni kırk sekize bölerim. Bunu ezberden de yapabileceğinizi biliyorum. Sayılar kolay. kırk, dört yüz sekseni kırk sekize bölersem aradığım uzunluk kaç? on santimetre. Demek ki burası kaç santimetreymiş? on santimetre. İşte bu kadar. Bu işin tek yolu bol soru çözmektir gençler. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.